Gider misin Mustafa?
Oğlum beraber sallayacağız onu.
Ya buradan yak mısın ya?
Yürü be!
Hayır oğlum bu şimdi yakmayın.
Bravo bravo!
O da güzel Yücel.
Dayımlara giden biri bana abi demiyor. Ondan sonra ya.
Helal olsun.
Aynen aynen.
Ya bir pasla oyna be. Yavşak.
Ne oldu abi? Abi
Amerikan yavşak.
Abi
Ömer niye kaleci? Kaleci olmayan kaleci bulalım.
Geleceğim, Da yapmış oğlum.
Çağrı'ya dön Çağrı'ya. Yücel'e git.
Oğlum bu on bir peki o bana vuruyor, ben ona vuramıyorum. O yüzden eş yapıyor yaklaşamıyorum.
Yapma be.
Burayı tutarım.
on iki değil mi?
Aynen.
Fark etmez. Lan alayım ya. Lan sakin olun.
Ben konuşuyorum. Çünkü Ozan da bana mesela Mutlaka geldi.
Yürü be! Dur tepeli oğlum adam.
Kesin Enes, Enes götü kalkıyor. Nasıl yaptı?
Pasları çok güzel atıyor. Çok güzel, hadi hadi hadi.
Dön geri dön.
Yusuf forvet yapmış.
Oğlum o kadar kişiye çağırdık hiç kimse gelmedi.
Allah bu gelmedi.
Ay Yusuf kafanı sikeyim.
Ben o
Çok güzel.
Yaz onu yaz.
Vur be.
Gol gol tamam.
Hadi be.
Ödeme
Bravo Mustafa. Aferin oğlum.
Zeki, ey pis
Gültepe'nin gülü.
Ha bir tane daha alırlar. Sen bana bırak, gel beni dinle.
Birinci golü.
Ya Ercan elinde değil mi? Ercan istediği gibi yapar. Sen bana bırak. Ben onların internetleri, bilgisayarlarını bozuyorum.
Ortaya dön ortaya.
Hadi Cihat. Evet.
Aga ben böyle
Aynen öyle.
Ah be.
Ben durumu bilmiyorum. Geldiğinde
Arka direk. Gole bak gole. Hadi be.
Gelsin hadi. Böyle bakmadan
Oğlum ya.
Aynen. Benim de gelme durumum sakat çünkü. Yani bana bu akşam haber versene Enes Ankara'ya geliyor gelmiyor diye. Sen Bana haber ver.
Bravo beyler.
Enes geliyor gelmiyor diye. Olmadı buraya gelecek. Tamam.
Oğlum biz bunları yalan ederiz. Sakin olun.
Oğlum bir sus be.
Sen şey dedin işte, ne desem işte o olaydan konu açılıyor falan filan. Ya ya
Oho oho.
Yat yere Mustafa Hoca yemeyecek yoksa.
Hocam istediğiniz kadar bağırın demişsiniz.
Haklısınız hocam, tamam devam edin.
Sorry.
Mustafa ver füzeyi.
Mustafa gol gol gol. Mustafa gol gol gol. Hadi be. Oh be. Herkes hadi be diyor, sen
Ay, aynen öyle. Aynen.
Bu ki abi.
Aa! Amına koyayım ya.
Adamlar dua etmiş oğlum.
Okuttunuz mu lan kendinizi Cihan?
Tavuk bacağı bağlamış.
Oğlum çok iyi vuruyor lan.
Aha kim geliyor? Yusuf'un Yusuf'un aşkı geliyor. Kıyamet işi geliyor.
Ya oğlum şu kadın gitsin şuna diyeceğim.
Vallahi kutu
Oğlum bağırtırmaz lan bu. Olma.
Gönderin şunu da.
Oğlum Apolar nerede ya?
Ya dersleri bitmedi oğlum dersleri.
Arıyorum. Açmıyorlar dersteler.
Tamam olsun hangisi biliyorsa dersin.
Sokarım böyle aşka gelsinler. Tribün yok tabii.
Bravo Yücel.
Ulan daha bir yakın. Sakin.
Lan Samet tanıyamadım seni.
Ağzına soktu.
Oğlum sus lan.
Ya onun üç beş arkadaşı var.
Yücel fazla gitme Yücel.
Onlara gidip kalabileceğini sanıyor. Ben sana bunu söyleyeyim. Onlara gidip kalabileceğini sanıyor. Oradan oradan
Nöbet güne güne yüz lira diye varalım.
Ha?
Gitsin amına koyayım. Çek kaleye çek.
Oğlum hep çekmesin ya.
Çeksin amına koyayım.
Çeksin oğlum füzeleri dayısın ya. Aferin Yücel, geride böyle hep böyle.
Yok mu elle? Ayakla mı yapalım? Oğlum bu Yusuf'u niye oynatıyorsun lan? Oynamayı bilmiyor.
Hangi Yusuf'u lan?
Ne yapalım?
Oğlum o çok güzel kaçıyor.
Kaçıyor da kaçıyor ya.
Vur kaleye. Hadi be.
Ya Alex'lik yapma lan burada.
Ya normalde bencil
Bırak oynasın çocuk bağırma.
Simon.
Ağzına sıçarım ha.
Çağrı hadi Çağrı.
Yücel dön Yücel.
Bari Cihat'ı indir.
Var ya bunlar tek acıdığım şey bunlar elimizde patlayacak, onu açıyorum.
Ya bak.
Şunun hareketi gördün mü?
Onun derdi şu. Ben okuyorum ya. Enes şöyle düşünüyor. Bak bak bir dakika.
Hareketleri bak sen.
Bir dakika. Enes şöyle düşünüyor. Bu taraf benim götümü kaldırıyor.
Geri çek geri.
Ağaçlar, Mertler falan. Okuyorum diye. Ondan sonra ben de böyle kendimi beğenmiş geziyorum ortalıkta.
Çok iyi.
O burnunu tutuyor.
O ne Yücel, o ne ya?
Ona güvenerek de isteyeceğimi istediğimi düşünüyor, anlıyor musun?
Güzel abi.
Halbuki ben ihtiyacım olmadan olmayan
Top çarptı amına çocuğa.
Yusuf da.
ben bugüne kadar mont,
Sigara tutamam.
Ya Yusuf.
ayakkabı bir şey